Merhaba arkadaşlar, ben Undertale Türkiye'den Murat. Bugün e, oyunda şu başlama yeri, yerinde bulunan e, name easter egg'lerini, yani isim e, gizemlerini tanıtacağım. Oyunda e, bulunan herhangi bir birinin işte adını yazarsanız buraya, mesela Toriel sen falan, e, böyle garip garip şu yukarıda notlar çıkacaktır. Bir bakalım. E, mesela sen sen deneyelim. Noob, yani olmaz gibi, hayır gibi bir şey yazıyor. <laughs> Noob'un anlamını unuttum. E, şunu bir silelim. Sonra Toriel To Ri L. Bu isme sahip olan benim çocuğum diyor galiba. Bu isme sahip olan kişi benim çocuğum diyor. Backspace. Sonra U An Pardon arkadaşlar, hıçkırık tuttu. Lan. Undyne. Get your own name. Adımı kullanamazsın gibi bir şey diyor. Ya da adımı özelliği bir şey diyor. Ee, G'yi bulamıyorum. Bulamıyorum. G nerede lan? G, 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 G. F, Gor. Bunda you cannot kullanılıyor diyor. Bir de arkadaşlar bir tane daha göstereyim, diğerlerinin oyunda bakarsınız. Oyunda adımızı full büyük A'dır. Şimdi unutmuşum. Hı. Oyunda adımızı full A A A A A yaparsak oyun bize şöyle diyecek. Fazla fazla yaratıcı değil mi? Yani adımız A A A ya. <laughs> Ona fazla yaratıcı değil mi diyecek. Böyle arkadaşlar, e, siz de oyuna girip deneyebilirsiniz. Kendi şeylerini, e, kendi izininde Ezreal'ı falan. İzlediğiniz görüşmek üzere. Bay bay.